Bir kere attım. <laughs>
Başlattım. Orospu çocuğuyla Left four Dead iki oynuyoruz arkadaşlar. Kes.
Lan yatoş.
Başlamak için oyla. Hadi başlat oynayalım. Ezeyim seni be.
Yani biri seçildi. Oyunu başlatıcı.
Nick'im profesyonel, Nick'im profesyonel bir anime yalayıcı.
Sacrifice.
Sorgulama.
Oğlum sen... Ben de bu arada anime yalayıcı değil adım. Ben senin adına takma ad taktım. Ben de öyle gözükmüyor yani.
Ne gözüküyorum oğlum?
Kır- Gotik kırk bir olarak gözüküyorsun bende.
Ya senin ben kafanı sikeyim ya.
<laughs> Zevk meselesi kardeşim. Bir dakika bakayım.
Oh bana zombi verdi. Senin üstüne bir koşup yere yatırayım da gör.
Ananı seveyim geliyor mu?
Sen şu musun?
Aferin abi.
Şu musun sen?
Kanka ben bilim. Havaya zıplıyorum bak.
Görüyorum görüyorum. Allah'ın nobu seni.
Kanka valla becerirsem seni çok mutlu olacağım.
Bilmediğim harita açtın oğlum, bu ne amına koyayım?
Şimdi ben girip kapıyı mı açacağım? La? He, evet evet kapıyı açacağım.
Bunda zamanla yarışıyoruz galiba.
Ananı seveyim.
Neyi bekliyorsun kan?
Kaçmak istiyorum.
Oğlum düştüm aşağı. Ne oldu şimdi?
Orospu çocuğu gelmesi için bekliyorum.
Tank verdi bana, tank verdi. Dur geliyorum geliyorum.
Bana ne arkamda lan arkamdan falan geliyor oğlum bunlar oha.
Gel buraya gel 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 gel. Şunun kafasına, karının kafasına bir tane attım. İlk önce kadınları öldüreceğim. Öldüm ya. Yine tank veriyor. Oğlum bana şansı göre mi veriyor, tank mı? Tank modu mu açtın sen lan?
Yo
Niye sadece tank veriyor?
bana değil avradına sor.
Tövbe tövbe. Oha! Üçünü birden vurdu oğlum. Aha buradasın sen. Gel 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 gel. Şunu ye kafana. Sıkma sıkma ananı. Aha yatırdım yere. Amına koyduğum çocuğu sıkıyor ya.
Ha, ha.
Aa, boomer verdi. Bu da sürekli, bu da direkt ölüyor ya. Bunu da sevmiyorum. Gel buraya, gel gel gel. Puh. Aa oğlum ben yaklaşamadan kesiyor ki, tek atıyor bu.
Patladı.
Tipe bak amına koyayım. Patates gibi patladı.
Bana sıkıntı yok. Ben rahatım.
Yine tank verdi. Tipe bak.
Dur lan A K çektim. Anasını sevdiğim seni.
Murat Murat bu Smolder sana benziyor lan.
Kim bana benziyorsa benziyor oğlum. Ben takmıyorum. Ben yakışıklı bir çocuğum ülkede.
Amına koyduğumun çocukları size. Bak karı. Ya karıyı kesemedim abi. Karıyı kesemiyorum ki. Koruyorlar ya.
Oğlum herkes birbirini koruyor burada. Sen kimi kesiyorsun lan?
Aha benimki geldi. Benimki geldi. Benimki. Jockey geldi. Ben bunu çok seviyorum.
Çok şey mi? Öldürmüşler galiba. Smoker öldürmüş.
Ya benim arkadaşlarım nerede?
Sen arkadaşın yok.
Ya bu geziyor böyle.
Sen yalnız bir şerefsiz çocuğusun.
Bu ne yapıyor amına koyayım ya?
Aha.
Gel buraya. Amına ke. Ya ooo. Tam üstüne atladım. Başka şeye geçti ya. Bu nasıl oyun?
Ana ne? Beni yakaladı biri.
Geliyorum. Amına ke. Gel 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 gel. Lag. Oğlum nasıl yemiyorsun lan onu?
A K kırk yedi motherfucker.
Aha. Kafana fırlatıyorum.
Aha tamam, sıkıntı yok.
Ya orospu çocukları ya. Oğlum siz nasıl ölmüyorsunuz? Hile misin lan?
Kanka ne hilesi anasını satayım. Biz dünyadaki en iyi takımız.
Amına koyayım ya.
Öldüm ananı seveyim. Öldüm yardım.
Ya abi sikerim ben bu patatesi ya.
Yardım. Yerdeyim ama.
Patates püresiyle oynuyorum ya. Abi sen kal... Yo bir Zo kalmış lan, Zoe. Zoe ne amına koyayım? LOL mü?
Joy ananı seveyim Joy.
Aa bitti.
Joy götüne koy.
Ez çerez mayonez.
Öldüm.
Kolaysın oğlum.
Bir dakika. dört dakika dört saniye seksen sekiz saniyesi dayanabilmişim.
Tamam.
Güzel güzel.
Benim beş dakika mı dayanmam lazım?
Harika. Vallahi beş dakika veyahut da benim de yaptığım süre bak dört dört seksen yediden fazla yaparsan kazanıyorsun.
Of.
Yoksa götüne koyarım.
Oğlum bu oyundaki keleş şeye benziyor. C S G O'daki keleşin aynısı.
Biz de onun için aldık elimize, onu kullandık da. İşe yaramıyor anasını satayım. Çok yayılıyor ya. Onu kullanmam bir daha.
Ya oğlum saklanacak yer de yok ya. Botlar gelin.
Kanka var ya damdayım böyle kafanıza puh diye tüküreceğim.
Of. Hadi gel. Tam nasıl start veriyoruz?
Güzel bir şey.
Start ver start.
O kapı var ya kapı. Ka- kapı kapı kapıyı açacaksın. Kapıyı açacaksın. Göt benden sen.
Kapı nerede amına koyayım? Kapı nerede kanka?
Tren, tren, tren var bak orada tek.
Ta
Lan tren bak önünde lan düz gel lan.
ha tamam, vagonun kapısı.
Ha, gördüm seni o orası seni.
Şu- tamam.
Ha, geliyoruz.
Hadi gençler. Yerimiz iyi. Ya tükürme ananı.
Evet iyi.
Oğlum baga girdim. Baga girdim. Baga girdim, hayır. Şu sensin değil mi orospu çocuğu? Tank sensin değil mi?
Evet.
Amına koyayım. Vurun şuna.
Öldüm ya.
Oh. Ya amınızı.
Geleceğim. Askerlerimle geri geleceğim. Dur.
Oğlum çok kalabalık geliyor.
Evet, evet. Daha da kötü olacağız. Daha da kötü. Hadi.
You. Lie still and let me help.
Oho. Daha ilk dakikadan bö böyleyse.
We go.
Sizin ananızı seveceğiz oğlum.
Koruyun lan. Bir yerlerden hayvan gibi ses geliyor.
Haritanın neresindeyim lan ben?
Domuz gibi ses geliyor. O sensin değil mi?
Haritanın neresinde olduğumu çözmeye çalışıyorum. Evet. Böyle seni bulacağım ben direkt.
Ya oğlum.
Hiç kimseyi takmam.
Aha. Ya adam üstüne atlıyor. Bizimkileri izliyor ya. Bizimkileri izliyor ya.
Ya anasını satayım oğlum ya. Ben de gittim nerede doğdum?
Tak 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 tak. Oğlum bu oyun bu kadar şey değildi ya. Zor değildi.
Oğlum bu ne ya? Bu nasıl boktan karakter ya? Demin verdiği karakteri kullanamadım ya.
Bir şey patladı orada.
Hadi hadi. Heh.
Al siktir. Bu sen...
Bu ne la?
Sen miydin o? Yok.
Yok hayır ben değilim.
Amına ke. Lan karıyı çekiyor, karıyı çekiyor.
Dur ben de çekeceğim birazdan birini.
Ya Murat. Öyle artık. Bizim çocuğu kaldırma. Oha oğlum, benim arkadaşlar ölmüş ya.
Ananı.
Bu ne oğlum ya?
Ne oluyor lan?
İyileşin.
Aa ben bir şeye dönüştüm.
Hadi be, üç dakika daha dayanacağız. üç dakika daha dayanacağız.
Yok üç dakika değil sadece birkaç saniye.
Am, Amına ki. Az siktir.
Dünyadan yukarı düştüm lan.
Çık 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 çık. Lan oha amına koyayım, o ne? Oğlum hileyi kapat bak, sikerim, ateşle geliyorsun. Ateşle geliyorsun, o ne?
Ne ateş oğlum, yerde ateş vardı. Ben ateş atamıyorum zaten, nasıl ateş atıyorsun?
O nasıl bir şey oğlum? Ya oğlum hileyi kapat ya.
Ya ne hile, sanki hile açma diye bir şey mi var?
Ya oğlum hilesin ya, hilesin ya.
Ya hile değilim, hile değilim.
Amına koyayım, alev topu musun sen, öyle geliyorsun ya?
Ya ben alev topumu attım. Bir tane yerde kutu vardı, ona vurdum.
Ya F iki bas.